Herkese merhaba arkadaşlar. Adım Hakan. Evet arkadaşlar, modları bulan, modları oynayan arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kimin modunu oynuyoruz? Evet arkadaşlar, granny şu an minion oldu arkadaşlar. Minion biliyorsunuz çocukluğumuzun arkadaşlar şeyi, çizgi filmi arkadaşlar. Granny minion oldu. Şu an bunu oynayacağız. Modumuzu beğenirseniz like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hani de Android biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu şeyden baktım. Aslında arkadaşlar bunun şey yokmuş arkadaşlar. Bilgisayardaki PC 5'ine baktım, yokmuş. Sadece Android özel oynanıyor bu oyun. Hadi başlayalım arkadaşlar. Normalde oynayacağız her zaman gibi gene. Normalde oynayalım. Hadi başlayalım bakalım. Görün şu an minion oldu. Hazır mısınız arkadaşlar? Acaba o da nasıl acaba? Granny şu an minion halinde göreceksiniz. Minion'u biliyorsunuz arkadaşlar. Çizgi film aslında. Oo. O da böyle. Oha. Amanın. Aa. Arkadaşlar. Oha. O da böyle olmuş. Granny'nin minion gözü var aslında arkadaşlar. Minion çizgi film karakterini haline yapmışlar. Arkadaşlar baksanıza, Granny'nin minion odası arkadaşlar bu da. Minion odası baksanıza. Minion biliyorsunuz. Çizgi film aslında arkadaşlar. Çizgi film karakteri bu da aslında. Size göstereyim onu. Selamünaleyküm. Oo, granny minion oldu. Minion granny geliyor. O ölüşü böyleymiş. Kapıya ne oldu lan? Dur bir dakika arkadaşlar. Dur, telefon bozuldu değil mi? Telefon bozulmadı. Burak'ın öyle ses çıkartıyor. Dur hadi, öldüm arkadaşlar ya. Dur, 2 dakika olmuşuz zaten arkadaşlar. 2 dakika olmuşuz. Dur şimdi granny yakalandım ya. Dur selamünaleyküm. Hemen gidelim buradan. Ama burası böyle arkadaşlar. Bak şu, bak şu karakter, bak şu karakterde. Granny minion oldu arkadaşlar. Burası da böyle yapmışlar. Ben beğendim valla. Dur, granny geliyor galiba. Granny minion oldu, bak geliyor. O da hani bak. Arkadaşlar biraz benzetmişler sanki. Benzetmişler baksanıza arkadaşlar. Granny minion oldu. Saklandı. İyi, gördü bizi ya. Gördü gördü. Kaçamadık ki yerden ya. Acaba araba nerede? Aa, şeye bakmamız lazım. Arabaya bakmamız lazım arkadaşlar. Arabada var ya.
Evet, şu an Granny Minion modunu aşağı deniyoruz. Evet, Granny şu an Minion modu aşır. Bu oyunu kimse oynamadı. Granny hemen geliyor ya. Biraz kaçmam lazım. Aa, Aşır. Minion'un karakterini bulduk. Aa, mutfak böyle olmuş. Oo, sonunda böyle. Dışarısı nasıl? Aa, açılmadı lan. Aa, geçtim galiba. Aa, şu arka bahçe böyle olmuş. Granny'nin Minion hali arka bahçe. Granny geldi galiba aşırı ya. Dur, Granny geldi de bizi görmedi. Evet, Granny Minion şu an içeride olmalı. Evet arkadaşlar, bahçe böyle arkadaşlar. Bahçe böyle olmuş. Şuradan aşağı inelim bakalım. Granny gelmeden biz aşağı inmemiz lazım. Evet, şimdi hazır mıyız? Oha, bu ne kadar sapsarı. Oha lan. <laughs> Sapsarı lan bura. Nasıl geçeceğim oraya ben şimdi? Bir dakika, ben önümü göremiyorum bile ya. Nasıl bir şey burası böyle? Aa, şurası burası sapsarı olmuş ya. Burada gitmeyelim öyle. <gasps> Baksana burada ben nasıl bulayım yolu? Bundan galiba düz gidiyor değil mi? Dümdüz. Ama ya. Oğlum yol gözükmüyor galiba ha. Baksanıza. Yol yok. Kaybettik galiba. Biz en iyisi orada gidelim ya. Oğlum Minion'un rengi sarı ya. Bence renk sarı olmalı. Orada modu böyle yapmışlar. Baksanıza arkadaşlar. Her taraf sarı olmalı. Aa, Granny Minion geliyor. Minion yok, Granny açtı burada. Biz içeri girelim. Arkada kilitlen. Ay, yakalandım ya. Abi yaşamam lazım şimdi. Size aşağı göstermem lazım. Abi her taraf sarı ya. İçeri giremedik. Ne lan böyle? Farklı bir şey geldi. Öldük mü? Oyun kafayı yedi galiba. Dur bir dakika arkadaşlar. Oyun kafayı yedi. Oyun kafayı yedi arkadaşlar. Dur çıkıp bir daha gelsene ya. Dur. Bir daha gelelim. Oyun bazen kafayı yiyebiliyor. Oyun biraz kafayı yiyebiliyor ya. Evet, tekrardan gelelim bakalım. Bu sefer hakikaten Granny size göstereceğim valla. Evet, şu an Granny Minion evinde kaçmaya çalışacağız. Amacım oyunu bitirmek değil. Size modu göstermek. Evet, Granny kılanmadan inşallah. Dur.
Evet, Granny şu an minion hali böyle arkadaşlar. Şunu biliyorsun bak. Aa, minion televizyonu. Ay! Granny hemen geldi. Ne zaman geldin sen ya? Allah Allah. Başına ne zaman gidiyor bu? Ya bildiniz de galiba. Hemen geliyor vallahi aslında. Sesimizi duyuyor. Bunda bir şey var ha. Dur şimdi. Abi açılmam lazım. Araba nasıl? Araba yapamadık. Selamünaleyküm. Aa, burası böyle olmuş. Aa. Aşır. Odalar böyle baksanıza. Minion olmuş burası da. İnanamıyorum. Selamünaleyküm. Artık. Aa, burada sünger var. Aa, şey baksanıza. Ne alaka ki? Biz minion oluyoruz. Ana, burası böyle yapmış herhalde. Böyle böyle olmuş. Granny'nin minion arabası. Aa, aynı. Bunda bir şey yapmamış valla. Arabada bir şey yok. Evet, Granny minion böyle baksana. Minion. Granny'nin süngeri var. Granny minion oldu halde böyle. Sonra sarı ya. Yani minion rengi olması lazım. Dur, Granny gitmedi ya. Ne böyle acaba? Bu sarı. Bizi gördü. <laughs> Evet. Evet, şu an. Üçüncü gün oldu inşallah bakalım. Evet, Granny Minion. Evet. Evet, Granny Minion geliyor. Granny Minion geliyor. Evet, selamünaleyküm. Aşağıda şu an gelmiyor herhalde. Granny şu an geliyor. Granny Minion oldu. Granny Minion geliyor. Bizi buldu. 4 gün. Evet, az kaldı galiba. Öleceğiz Allah yani. Aa, bu ne böyle gösteriyor aşağı baksanıza. 4 gün oldu böyle gösteriyor. Aa, ben ne yapmam lazım bilmiyorum arkadaşlar. Bunun devamında bence bozuk galiba. Açılmıyor. Evet arkadaşlar, bak oyun şu an açıldı. Bak gitmiyor. Evet arkadaşlar, mod böyle. Vallahi bunun final kısmı yok galiba arkadaşlar. Oyun bozuk bilmiyorum ama. Modu size gördünüz. Biraz bozuk galiba mod arkadaşlar vallahi. Fark ediyorsunuz bak bu. Devamı galiba yok arkadaşlar. 5 gün gelmesi lazım. 4 gün geldi. Diğer günler galiba gelmiyor. Bilmiyorum vallahi, oyun bozuk. Evet, mod böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bak şu modlar gelecek. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayalım.